Evet, bir son dakika haberiyle sizlerleyim. Galatasaray'dan bir son dakika haberi var. Galatasaray Davinson Sanchez'i İstanbul'a getirdi. Kapıda bildirdi. Ayrıca Tanguy Ndombele ile de anlaştı ve kapa bildirdi. Galatasaray iki transferde de mutlu sona ulaştı. UEFA Şampiyonlar Ligi listesini gece yarısına kadar vermek zorunda olan Sarı Kırmızılar Tottenham'ın iki yıldızı Davinson Sanchez ile Tanguy Ndombele'yi kadrosuna kattı. İki oyuncu için de T F F'den lisans kaydı açıldı. Ndombele İstanbul'a iniş yaparken iki oyuncunun da maliyeti duyuruldu. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray savunma ve orta sahaya transfer yapmak için çalışmalarını sürdürüyordu. Bugün saat gece yarısında Şampiyonlar Ligi listesini U E F A'ya bildirmek zorunda olan Sarı Kırmızılar iki oyuncuyla da anlaşmaya vardı. Aslan'dan transfer paylaşımı, Cimbom transferinin de ateşini yaktı. Sarı Kırmızılar sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Londra'dan uçağın havalandığını da belirtti. İşte o paylaşım. İstanbul'a geldi. Bu paylaşımdan yaklaşık elli dakika sonra ise beklenen isim geldi. Tanguy Ndombele'yi taşıyan uçak İstanbul'a indi. Davinson Sanchez'in ülkesi Kolombiya'da olduğu için Ndombele ile birlikte gelmediği konuşuluyor. Ndombele için kap da geldi. Cimbom, profesyonel futbolcu Tanguy Ndombele Alvaro'nun geçici transferi konusunda futbolcu ve kulübü Tottenham Hotspur Football and Athletic Company Limited ile resmi görüşmelere başlanmıştır ifadeleriyle transferi resmen duyurdu. Sanchez de kapa bildirildi. Aslan, Ndombele'nin takım arkadaşını resmen açıkladı. Kolombiyalı stoper için Galatasaray, profesyonel futbolcu Davinson Sanchez Mino'nun transferi konusunda futbolcu ve kulübü Tottenham Hotspur Football and Athletic Company Limited ile resmi görüşmelere başlanmıştır duyurusunu yaptı. Maliyeti de açıklandı. Ardından da Kolombiyalı stoperin maliyeti açıklandı. Bonservisiyle sarı kırmızılı renklere bağlanan yirmi yedi yaşındaki futbolcu için Tottenham'a dokuz buçuk milyon euro ödenecek ve bu rakam beş taksitte İngilizlere sunulacak. Sanchez ise dört artı bir yıllık sözleşmeye imza attığında yıllık üç nokta iki milyon euro kazanacak. Ndombele'nin de bonservisi maaşı duyuruldu. Galatasaray şu açıklamayla rakamları belirtti. Profesyonel futbolcu Tanguy Ndombele Alvaro ve kulübü Tottenham Hotspur Football and Athletic Company Limited ile oyuncunun iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu için satın alma opsiyonlu bedelsiz geçici transferi konusunda anlaşmaya varılmıştır. Futbolcunun transfer bedeli on beş milyon euro olup iki bin yirmi beş yılından başlamak üzere beş sezona yayılmış eşit taksitler ile ödenmesi konusunda anlaşılmıştır. Futbolcuya ise iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezon için net üç nokta yüz otuz altı milyon euroluk euro sezonluk ücret ödenecektir. Evet, bugünlük haberlerde bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Takipte kalın.